Senin ne işin var burada? Sen mi çağırdın?
Yani eğer bundan sonra teşekkür edeceksen Leyla... Ama eğer bela okuyacaksan ben çağırdım.
Şey, arabadayken Ömer'in aradığını görünce endişelenmesin diye ben haber verdim.
Niye telefonunu açmıyorsun Asiye'm? Ha? Hadi açmıyorsun bari iyiyim yaz da telaşlanmayayım.
Telaşlanacak bir şey yok Ömer. Bak iyiyim gayet.
Yalnız seni en son arayacağım yerde bulmam da. Garip.
Hayat işte ya Ömercik. Bir bakıyorsun en sevmediğin adamın evinde buluyorsun kız kardeşini. Bir bakıyorsun bir de o adam senin kardeşini korumuş, kollamış.
Teşekkür ederim.
Ne demek, laf bile olmaz.
Hadi Asiye evimize gidelim ha. Ya yapma şöyle kızım ya.
İstersen bana söz verdiğin gibi önce bir özür dile. Sonra al kardeşini.
Asiye. Gerçekten çok özür dilerim.
Evimize gidip olanları güzel güzel konuşabilir miyiz?
Evimize gidip olanları güzel güzel konuşabilir miyiz?
Lütfen.
Lütfen.
Dua et Ömer, başka gidecek yerim yok. Yoksa hiç de yani senin o eve falan gelesim yoktu.
Tamam haklısın. Kızmakta haklısın ama her şeyi oturup konuşacağız, çözeceğiz. Sıkıntı yok.
Her şey için teşekkür ederim.
Ne demek?
Rica ederiz.
Asiye olur da abin gene seni üzerse falan. Buyur gel, kapımız her zaman açık.
Abartma. Bu bir kere olur.
Eğer bir daha üzmezsen bir kere olur abisi.
Sağ ol tekrardan.